Arkadaşlar hoş geldiniz bugünkü videomuza. Dün Cimbomumuzla ilgili genel bilgiler vermiştik size. Ee, neler yapılabiliyor, neler yaptık biz iki gün boyunca Cimbom'la tanıştığımız günden beri. Ee, bugün biraz daha detaylandırabiliriz e, bu işi. Ee, Cimbomumuzda üçüncü gün yavru Cavalier King Charles cinsimiz, köpeğimiz, yavrumuz. Şu anda size videoya başlarken mamayı nasıl yedirdiğimizi bugünlerde anlatacağım. Ee, ve de videoda göreceksiniz bunu. Mamayı tekrardan bahsetmek gerekirsek şu anda annesi mamayı yedirmeye çalışıyor. Bakalım nasıl yiyor görüyorsunuz. Çok tatlı ya.
Anne.
Mamamızı şöyle hazırlıyoruz arkadaşlar. Bize tavsiye edilen, aldığımız yerden, sahiplendiğimiz yerden tavsiye edilen şu oldu. Ee, kuru mamasını katıyoruz. Royal Canin Mini Starter diye tavsiye ettiler. Onu aldık. Hem veteriner hem de e, çiftlik tavsiye etti onu almamızı. O markayı. Royal Canin Mini Starter. Bilginiz olsun. Ee, yavru köpek maması. Ee, sıcak suya koyuyoruz. Sıcak suda şişmesini ve e, suyun suyla birlikte mamanın soğumasını bekliyoruz. Soğumasını bekledikten sonra bir çorba kaşığı e, yoğurt koyuyoruz. Bunu da tavsiye ettiler. Yoğurt koyun. Yani iyice sıvı hale getiriyoruz yoğurtla birlikte ve bir damla bağırsaklarını e, rahatlatsın diye, tuvaletini rahat yapsın diye, kabız olmasın diye bir damla zeytinyağı, saf zeytinyağı koyuyoruz. Bakın gayet güzel yiyor şu anda. Zeytinyağı koyuyoruz ve bunu blenderla karıştırıyoruz iyice. Şu hale getiriyoruz. Sıvı hale getiriyoruz. Akabinde şu anda bize küçük geldiği için, dünkü videomuzda da bahsetmiştim biraz. Biraz bize gün olarak küçük geldiği için kendisine şırıngayla vermeyi tavsiye ettiler. Daha doğru olur dediler. E, yemiyor zaten. Biz bunu denedik. Bir önceki gün, ilk aldığımız gün denedik. E, mama kabına koyduk ama e, gidip yemedi. Alışamadı tabii ona. Ama şu anda bakın ne kadar güzel yiyor. Çok da masum bakıyor. Hep göz de kırptı bize.
Çok da masum bakıyor. Yavrumuz büyümeye başladı. Bugün biraz daha hareketlendi. Her geçen gün biraz daha hareketleniyor. Ee, alanını kendine yarattığımız şu alanı şurada görüyorsunuz. Yatağı, ayıcığı, oyuncağı, kendiyle dişi için bir malzememiz var. Pedi, şöyle ped yaptık. Pedini, e, alanını iyice benimsedi. Gördüğünüz gibi. Ve biraz daha hareketlenmeye başladı bugün. Bizimle oyun oynamaya çalışıyor. Yoruluyor. Yorulduktan sonra tabii uyuyor hemen. Uykuya geçiyor. Kendi kendine gidiyor yatağına. Tuvaleti geldiği zaman direkt pedine e, gidip tuvaletini yapıyor. Sadece kaka konusunda biraz daha henüz alışamadı ama çiş konusunda e, alıştı diyebiliriz. E, hiçbir problem yaşatmıyor çiş konusunda. Başka bir yeri yapmıyor ama kaka konusunda biraz e, problemimiz var. Onu da zamanla aşacağımızı düşünüyorum. Yavaş yavaş. Çok zor diyorlar. E, bence çok zor değil. Yani bakımı o kadar zor bir e, ne cins olarak ne de evcil hayvan olarak bence zor bir şey değil. Siz yeter ki isteyin. İstedikten sonra inanın hani e, çok rahat bir şekilde yapıyorsunuz. Zaten ilk günden beri çok seviyoruz biz onu. İlk gördüğümüz günden beri üç gün oldu bize geleli. Yaklaşık herhalde kırk günü geçti doğumundan. Bize söylenenden biraz daha küçük olduğunu söyledi veterinerimiz. Ama kırk günü geçti ve biraz daha biraz biraz hareketlenmeye başladı. Bakın mamasını da şırıngayla yediriyoruz. Bayağı da yedi. Mamasını yedikten sonra biraz hareketli oluyor. Ee, bu süre içerisinde size de e, bunu gösterebilirsem göstereceğim. Ee, hareketli oluşunu. Sonra zaten hemen çişini yapıyor. Pedine gidip. Burada alanı ile ilgili bilgi vermem gerekirse, bakın şöyle bir çit alıyorsunuz. Çok uygun. doksan lira, yüz liraya çit alıyorsunuz. İnternet üzerinden alabilirsiniz. Ee, biz öyle yaptık. Yine pedini de internet üzerinden aldık. Yine o da uygun. Yaklaşık otuz otuz beş lira civarında otuzlu bir ped aldık. Böyle büyük bir alan yaptık pedine. Yani yatağından şuradan, yatağından direkt inip pedine şöyle şuralarda, şuralarda tuvaletini yapabiliyor. Çişini yapıyor.
Çok rahat bir şekilde. Bu alandan çok fazla dışarı çıkmıyor şu anda. Benimseyemedi henüz tabii ki, dış alanı henüz çıkmıyor. Biz kapısını açsak da, kapısını böyle biz açıyoruz ama çıkmakta da zorlanıyor şu bölümden. Daha küçük olduğu için şu bölümden bile çıkmakta zorlanıyor. Ama kendi yerine çok rahat bir şekilde alıştı. Bu kadar bir alan yetiyor ona. Zaten genelde, e, genelde yemeğini yiyor. Biraz hareketli oluyor. beş dakika kadar hareketli oluyor. Ve sonrasında zaten, e, uykuya geçiyor. Hemen yoruluyor. Daha onun canı çok tatlı, çok ufak. Hemen her şeye yorulabiliyor.
Anneciğim. Tamam dur. Sileyim seni.
Bakın mamasını artık yedi.
Bakayım bir daha isteyecek mi?
Biraz daha verecek mi? Alacak mı? Bakalım. Şansımızı deneyeceğiz. Evet, biraz daha yemeye başladı. Yine kaç şırınga verdik aşkım?
Bu beş.
Beşinci şırıngayı veriyoruz. Yani ilk gün geldiğinde bize üç gün önce, bu arada söyleyeyim, iki, iki buçuk şırınga falan, yani iki buçuk şırıngayı geçmemişti. Bakın bugün üçüncü günü beş şırınga, şu an altıncı şırıngayı dolduruyor eşim. E, altıncı şırıngayı da e, bakalım yiyecek mi? Bakın altıncı şırıngaya kadar geçti. Üçüncü gününde.
Ama biraz sıvı yaptım bugün. O yüzden mi acaba? Mamasını biraz sıvı yaptım.
Biraz daha sıvı yaptığımız için olabilir, evet.
Anne sütü gibi.
Anne sütü kıvamında. Çok rahat, çok güzel.
Hı.
Keyfi yerinde. Bizimle oynuyor. Ben onunla oynadığım zaman bazen böyle hırlıyor. Kızıyor bana bazen. Onlara da tepkilerini yeni yeni vermeye başladı bu arada. İlk gün tabii ki çok korkmuştu, titriyordu. Ne yapacağını bilmiyordu. Sadece yatıyordu. Ona mama verdik biraz. Ee,
Suyunu verebilir misin aşkım?
mama verdik biraz.
Hı? Yiyecek mi aşkım? Yiyecek mi? Yiyor ama.
Hala yiyor. Cimbom. Adımız Cimbom bizim. Genel olarak ne yapıyoruz? Gün içerisinde bundan bahsedeyim biraz da size. Ee, sabah yedi gibi eşim kalkıyor.
Değil mi?
Evet, artık şu anda yemiyor. Artık doydu.
Doydu.
Biraz verebilirsek su vereceğiz. Su içecek.
Hı hı. Anne.
Genel olarak şundan bahsedebilirim. Sabah yedi gibi, yedi buçuk gibi zaten uyanıyor ve biraz böyle bir inleme gibi oluyor.
Hı.
Böyle ağlıyor gibi. Ağlıyor gibi değil çünkü acıkmış aslında, bize duyurmaya çalışıyor sesini. Bakın suyunu da şöyle veriyoruz bu arada. Ondan da bahsedeyim.
Bunu biz duyuyoruz kapımız açık olduğu için. Hemen annesi, eşim mama yapıyor. E, mamayı yediriyor. E, sonra zaten yine kendi kendine oynuyor ve uykuya geçiyor. Ondan sonra şöyle bir öğün yaptık. E, on bir gibi bir daha e, uyanıyor zaten. Hareketlenmeye başlıyor biraz. E, ve biz de saatini artık öğrendik. E, onun da istediği saatleri yavaş yavaş, yavaş öğrendik açıkçası.
Sıvı.
Bakın bu kadar su içiyor sadece. Çünkü sıvı olarak yediği için mamayı su ihtiyacı hissetmiyor çok fazla. on bir gibi bir daha yapıyoruz. on birden sonra işte gördüğünüz gibi şu anki öğününde, ee, biraz daha yiyor. Bugün bayağı güzel yiyor.
Güzel yedi, evet.
Bugün çok güzel yedi. Akabinde yani işte böyle iki, iki buçuk gibi yedirdik şimdi. Sonrasında herhalde bir e, beş altı gibi değil mi? E, beş altı gibi yine e, bir öğün.
Üç buçuk dört saatte bir. Üç, üç, üç buçuk saatte.
Evet. üç dört saat. üç dört saat aralığında bir öğün veriyoruz. Sonrasında yine herhalde bir saat gece on gibi e, dokuzdan sonra bir daha veririz.
Hı hı.
E, sonrasında belki gece yatmadan bir daha yemek ister. on iki gibi. E, tekrar veririz. Zaten sonra uykuya geçiyor. Gece söylenildiği gibi internetteki o bilgi kirliliklerine hiç aldanmayın. Çok bilgi kirliliği var. Biz de çok araştırdık. Biz de baktık ama inanın hani tamamen hepsi bilgi kirliliği. Başka bir şey değil. Her işte gece uyumuyor, uyutmuyor, ağlıyor, annesinden ayrıldığı için vesaire.
Sen hemen anlamadı.
Yani belki de bizim şansımız ama hiç gece zorlamıyor bizi. Hiç sesini duymuyoruz açıkçası. Sabah yedi gibi o da alıştığı için sabah yedi gibi sadece e, ciyaklıyor. <laughs> Ciyaklıyor diyebilirim. E, hani o da acıktığını göstermek için, başka bir şey değil. Hani e, ama gece vesaire hiç zorlanmıyoruz e, bu konuda. Sakın internetteki şeylere aldanmayın ve inanın çok zor değil e, arkadaşlar. Gerçekten zor değil. Dışarıdan göründüğü gibi işte evin kokusu nasıl diye soracak olursanız evin kokusunda herhangi bir e, problemimiz yok. Ya da biz alıştık mı bilmiyorum tabii ki. E, o da olabilir. E, ama kokuda genelde gelen misafirlerimiz de e, olmadığını söyledi. Hani kokunun, herhangi bir kokunun. Havalandırıyoruz. E, hani odasını sık sık. O da üşümesin diye çok fazla havalandırmıyoruz tabii ki.
Şimdi biraz hareket zamanı gördüğünüz gibi. Belki işeyebilir. Gerçi yeni işedi ama mamasını yemeden önce işedi. Biraz böyle oynuyoruz. Cimbom. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, videomuzu beğenmeyi, e, abone, abone olmayı, videomuzu e, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olun lütfen. Rica ediyoruz. Şu anda evet videomuzun sonuna gel, gelirken e, işedi. <laughs> Evet, işemesini de yaptı. Videonun sonuna gelirken işte tam bir süreci size anlatmış oluyoruz biraz da. Ee, görmüş oluyorsunuz videoda neler yaptığını. Ee, daha bilgili ve hareketlilik sonrasında bakalım çıkabilecek mi?
Güzel uyudu.
Hop. Evet. Zaten uyuyordu. Uyandırdık biz. Uyandırıp mamasını verdik. Yorulmuştu. Mamadan önce zaten hareketliydi biraz. Şimdi çişini yaptı ve bakalım ne yapacak? Oyuncağı falan da yanında. Evet, uykuya geçecek sanırım. Evet, o uykuya geçerken biz de videomuzun sonuna geliyoruz. Az önce de söylediğim gibi videomuzu beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, bize desteklerinizi esirgemeyin. Biz de size genel her gün neler yaptığını e, almaya karar verirseniz almadan önce e, bu tip bilgiler neler yapıldığını bu videodan, e, videolarımızın hepsinden daha doğrusu e, görebilirsiniz açıkçası. Herkese çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.